Merhaba PREY STATİON izleyicileri. Bugün çok ilginç bir haberle karşınızdayız. Cyberpunk ve Witcher 3'ün yapımcısı CD PROJEKT RED hacklendi ve ele geçirildi yani. Yayınlanmış ve yayınlanmamış oyunların kodlarını filan da ele geçirmişler. Yani şirket içinde kalması gereken bilgiler hepsini ele geçirmişler. CD PROJEKT RED'e 48 saat tanımışlar ve eğer 48 saat içinde istedikleri bir şey varmış. Ne olduğu yazmıyor burada. Söylemezlerse halka açık bir şekilde tüm oyunlarının kodları, şirket içindeki kodlar filan dağıtılacakmış. Bu arada CD PROJEKT RED de bunu doğrulamış <laughs> yani. Zaten Twitter attıysa doğrudur. CD PROJEKT RED de doğrulamış zaten. CD PROJEKT RED ayrıca yani ödeme yapmayacağını ya da herhangi bir şekilde anlaşma varmayacağını da açıkladı. Direkt yasal yollardan başvuracakmış. Yani bir para filan vermeyi düşünmüyor. Zaten akıllıca bir şey. Eğer adamların elindeyse adamlar mantıklı bir şekilde kodlar yine adamlarda kalır. Yani para verse bile <laughs> yine daha çok isteyebilir. Bu arada oyuncular kişisel veri tabanlarına filan bir şeye erişilmemiş. Yani Witcher 3 filan alırsanız tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Online yok da. Yani oyuncuların kişisel bilgileriyle ilgili herhangi bir şeye erişilmemiş. Zaten CD PROJEKT RED yani çok fazla tehdit alan bir şirket bildiğiniz gibi. Belki bilmiyorsunuzdur. Daha önce Cyberpunk'ı çıkarması için ölüm tehdidi filan almıştı. Şirket için zaten işler yolunda gitmiyordu. Cyberpunk filan çok kötü optimize edildi konsollara. Ondan bayağı yani oradan da tepki aldı. Normalde çok sevilen bir firmaydı CD PROJEKT RED. Şimdi de hacklenmiş yani. De daha çok neler olacağını yani kaç saat kaldı onda atılmış bu tweet. Yani bir her neyse daha bir 38 saat filan daha var. Ama eğer şimdi polise gitse bile bu adamlar yani 48 saat içinde bu adamlar bulunamayabilir ve yine de kodlar yine de sızdırılabilir. <laughs> Ve halk da yani bunu bırakmazlar artık. Farklı farklı yerlerde bulunurlar. Yani CD PROJEKT RED için gerçekten kötü bir şey. Artık her yerde bir tane Witcher 3 falan olur yani. Ya da Cyberpunk'a o kadar çok mod yaparlar ki. Bilmiyorum. Moda belki işe yarar aslında da. Yani Burada daha yani saçma olan bir şey var şimdi. İnsanlar böyle Cyberpunk falan 2021'e kadar çıksın diyordu bu arada. Hatta 2020'de çıksın diyordu. O kadar baskı yapıyorlardı. Şimdi aynı kişiler diyor ki niye bu kadar erken çıkardınız filan diyor. Zaten aslında oyunun 2021'de çıkmasına imkan yokmuş. En az 2023, 2022 gibi filan düşünülüyormuş. Yani bayağı baskı yapmışlar. Hatta şirket de durmadan çalışmış. Ama yine de başaramadılar. İkinci haber ise GTA 5'ten. GTA 5 en az 140 milyon satmış. Yani bu da konsollar dahil mi bilmiyorum. Ama dediğim gibi en az 140 milyon satmış. Bir de sanırım bedava indirilenler falan dahil değil. Bence bedava indirilenle falan 200 milyonlara ulaşmıştır. Tabii benim tahminim o kadar da değildir de. <laughs> Büyük ihtimal 160 milyon falandır benim tahminim. Bir haber de Steam'den, yani Valve'den geldi. Çin'de oyunların çoğu onay alması gerekiyor yani yayınlanmaları için hükümetten. Steam'de sanırım şey, nasıl desem, Çin'e özel versiyonu yokmuş. Pardon, yok direkt. Çin'e özel versiyonu yok, uluslararası kullanabiliyorlarmış. Çin'e özel versiyonu çıkmış Steam'in. 50 tane mi ne oyun varmış sanırım sadece. 50 ya da 40 tane öyle bir şey olmuş. Ama zaten Çinliler uluslararası versiyonda kullanabiliyorlarmış. Buradaki Steam resmiyle devam ediyor video ama olsun. Epic Games'te şey olacakmış. Epic Games'te Assassin's Creed Valhalla, Cyberpunk gibi oyunlarda %75'e varan indirim olacakmış. İlkbahar indirimi olarak 11 Şubat'ta başlıyormuş indirim. Videonun sonuna geldik. İlk defa bir oyun gündemiyle ilgili video çektim. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.